Ses deneme bir iki ses. Sevgili arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size Türkiye'nin Tefas sitesini göstereceğim ve Tefas yatırım fonlarını e, inceleyeceğiz. Tefas sitesinde genellikle e, bak şu ilk sayfaya gireyim. Nerede bu? Hı. tefas nokta gov nokta tr resmi devlet kuruluşu. Öncelikle ana sayfada bizi ne karşılıyor? Ee, gördüğüm üzere ana sayfa butonu, fon detaylı analiz, fon karşılaştırma, tarihsel veriler, Tefas istatistikleri, işlem yapan kurum sayısı, fon türü bazında işlem gören fon sayısı, toplam işlem hacmi raporu, üye bazlı işlem hacmi raporu, fon bazlı işlem hacmi raporu, fon türü bazında üye, üye stok bakiyeleri raporu, BEFAS istatistikleri. Bu da bireysel emeklilik fonlarının tutulduğu istatistik platform. Burada e, ilk ana sayfada gördüğümüz üzere en çok kazandıranlar grafiği var ve tarihsel olarak haftalık, aylık, üç aylık, altı aylık, yılbaşından itibaren bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık. E, açıkçası arkadaşlar bunun e, şöyle söyleyeyim size. Burada gördüğüm izlenim günlük yükseldi, satayım vesaire yok. Çünkü burada e, alış süresi ve satış süresi var. E, time yani T bir, T iki diye e, günler var. Aynı gün alınıp satılabilen var. Fakat onlar gerek yok. Fonun amacı belli bir stratejide sizin bütçenizi alıyor ve hedeflediğiniz nokta, yani bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl uzun süre birikim yapmak isteyenler için genellikle iki, üç, beş, iki, üç, dört, beş bu oranlar avantajlıdır. Bir yıllıkta ise e, gündemi takip ederek e, çeşitli fonlar var. Bu fonlardan kendinize <clears throat> uygun olanı seçerseniz mevduat yani faizi de yenersiniz.
Şöyle söyleyeyim, bazı e, mevduat ve para piyasa fonu, o da bir nevi faiz, yani toplu aldığı için fon şirketi daha yüksek oran verebiliyor. Bir takım şeyleri var. Ee, o mesela stopaj olmadığı için mevduatta ilk girenler mesela bazı bir dönemler var, stopaj sıfırdı onlarda. Direkt bankadaki mevduatın hepsini alabiliyordu, yani kesintisiz. Hani sadece şu kesinti vardı. O, kullandığınız banka uygulamasının alış satış için ufak elli kuruş, beş T L, on T L gibi bir ücret alıyor. Burada bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık. Gördüğünüz üzere bir yılda para piyasa şemsiye fonu yüzde altmış. yüzde altmış, e, bakayım bir. yüzde altmış bir getirmiş. A, e, kıymetli madenler şemsiye fonu. Bu da içinde altın, gümüş, yani adı üstünde madenlerin bulunduğu yer. Katılım şemsiye fonu. Bu da, e, şöyle söyleyeyim. Adı üstünde katılım, faize, e, duyarlı olan kişilerin girmiş olduğu sistem. Borçlanma araçları şemsiye fonu. Serbest şemsiye fonu. Burası çok ayrı bir dünya. Değişken şemsiye fonu. Değişken şemsiye fonu şu, e, şu gündemde, e, şöyle nasıl diyeyim size, açığa satış olayı varmış galiba. Açığa satış olayında eskiden vardı, bir ara kapanmış bu deprem zamanında vesaire bir belli müddet. Şimdi tekrar açtılar. Sanırım arbitraj fonu mu öyle bir şey. Yani düşeceğini anlıyorlar vesaire. Bir takım onda da işleri var. Hisse senedi şemsiye fonu. Bunda, e, dediğim gibi bir sene ve yukarı tutarsanız bunda stopaj sıfır. Sıfır. Fon sepeti şemsiye fonu. Ya bunların içinde de var ama altınlarda vesaire yok. Borçlanma araçlarında büyük ihtimal yok. Olabilir. Bazılar tek tük istisna diyeceğim de yok yani diyebilirim. Karma şemsiye fonu. Bu da adı üstünde. Karma. Hepsinden ekliyor buraya. Şimdi size, e, bugün ne inceleyelim? Bugün ben size adı üstünde borsa. Borsada ne vardır? Hisse senedi fonu. Fon karşılaştırmaya giriyoruz.
Buradan bak, burada kurucu. Fon şirketlerin fon şirketleri. Bunların hepsi şöyle düşün, pazarcı. Bunların hepsi bir pazarcı. Albaraka bir pazar açmış. Albatros. Hepsinin ürünleri var yani. Foneria portföy yönetimi. Bu bir iki senedir aktif. Ya da bunun kendi fonu da var. Uygulamasından fon da alabiliyorsunuz. De, uygulamanın içerisinde detaylı grafikleri vesaire de var. Karşılaştırma da yapabiliyorsunuz. Güzel bir uygulama yani. Ha, Tefas'ın sitesinden de yapıyorsunuz. Yapı Kredi Portföy yönetimi. Bu da bir pazar şirketi gibi yani. Tezgahı açmışlar diyelim. Bir şimdi de e, şemsiye türü. Bir şemsiyemiz var. Borçlanma araçları, değişken, fon sepeti, hisse senedi, karma, katılım. Biz buradan hisse senedi şemsiye fonunu seçiyoruz. Bakın buradan da gördüğünüz üzere bak, diyelim ki döviz, dolar, döviz cinsinden yaptığımız anda A F T ve yay meşhur galiba. Var mı? Yok. Ha, bu değil, bu başka. Bakalım bir döviz diyelim. Burada değil herhalde, bakayım bir. Heh, yabancı, yabancı. Gördüğünüz üzere burada yabancı, yani burada yurt dışına, e, yurt dışından Amerika'nın Nasdaq vesaire sizin adınıza e, yapıyor. Yönetiyor yani. Siz kendiniz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Alıyorsunuz bunu. Bekliyorsunuz. Diyelim ki banka uygulamasına giriyorsunuz. Yatırım, yatırım fonları, A F. Bankanın adını seçiyorsunuz. Ne dedim ben size? Pazarın adını seçiyorsunuz. Pazarcının yani tezgahçının. Tabii ki arkadaşlar bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Uzun vadede paramı biriktirim derseniz o başka. Bakın gördünüz mü? Şimdi son bir yıl getirisi diyor. yüzde elli bir. Bunlar döviz cinsinde. Şimdi bizim önemli olan Türk borsası. Türk borsasını ben size göstereyim. Siz ona göre kendiniz karar verin. Hisse senedi. Ay, burada bir sene içinde gördüğünüz üzere bu. Bunu zaten giremiyoruz. Bu nasıl bir fonsa girilmiyor. Girilmiyor. Kimseyi almıyorlar. Kontenjan koymuşlar. Yani e, yüz kişi var. doksan dokuz bir kişi ayrıldı. Anca o kişi şekilde girebiliyorsun.
Tabi arkadaşlar bunların da pazarcıların da e, sizin size para kazandırıyor da boşuna kazandırmıyor. yüzde üç, yüzde dört komisyonunu alıyor yani. Yönetim ücreti var. Bir yıl. Bakın bir yılda Pardus Portföy birinci hisse senedi. Bir yıl tut bunu. Sadece ne ödüyorsun biliyor musun? Bakalım bir yönetim ücreti burada yazıyor mu? Yönet bak. Değil mi? Ücreti vesaire yazmıyor. Kap bilgi adresine girdiğimizde bu fona dair inciğine cinciğine yöneticisine kadar hepsini görüyorsun. Oğlum ne oldu lan? Aha. Ha. Özet bilgiler. Gördüğünüz üzere süresiz. Buradan mail bile atabilirsiniz. Genel bilgilere bir bakalım. Fona ilişkin bilgiler. Hah, komisyon ve gider bilgileri. Aa, görüyorsunuz bakın. Yönetim ücreti oranı yıllık yüzde iki. Vay be. Düşünsenize nerede? Bir yıldan yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş dört. yüzde yetmiş dört. Bir yıl cebat. Cukka. Size bir de hesaplama yöntemini göstereceğim. Yatırım direkt. Bu da Osmanlı Yatırım'ın sayfası hoşuma gidiyor. Güzel yapmışlar. Fon hesap makinesi. Ben B H örnek veriyorum yani. B H da gerek yok da. Dur neyse B H geç. B H geç. Çünkü alamıyorsun. Bu alamıyorsun. Bunu geç. Bunu geç. Benim en sevdiğim şu I. Bir de I P B var. Bakalım I P B bu ara nerede? O değişkendi, değişken. O hisse senedi değil de değişken fonlara giriyor. Bak I H K bu da güzel. Bu da güzel. Bak görüyorsunuz. Mevduatı geçmiş. Biz bir yıl olarak şöyle bakalım. Bir yıl tutmayalım arkadaşlar. Siz bir yıl tutanlar için yani bu oranlar, bir de faizin yüksek olduğu dönemlerde bunlar. Bakın adamlar faizin yüksek olduğu dönemlerde bile çatır çatır faize, faizin üstünde bile geçmiş yani.
G A F. I D H İş Portföy BIST yüz dışı şey. T iki bu da, bu da güzeldir. T üç var mıydı? T üç. Bakın üç yıllığa göstereyim ben size. Görüyorsunuz değil mi oranları? Ben e, Tavuk İş Portföy BIST Banka. Banka acayip bir şey ya. A D F. Bu da hep faizin, faizin indi çıktı, artıldı düştü. Bizim fonumuz şu olsun. üç yıl. Bakın beş yıl da var. beş yılın liderleri de var yani bakın. Şimdi B E S'i önerenler e, neyse o konuya sonra geliriz. üç yıl. Bakalım kayıt yapıyor mu ya? Yapıyor. Kırmızı işaret gösteriyor. Şimdi ben size üç yıllık I I H İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi fonu, bunu açıyorum. Gördüğümüz üzere bir yılda yüzde altmış dört. Adamlar mevduatı bile tokatlamış. Bir de üstüne sıfır stopaj. Sadece yönetim ücreti ödüyorsun. Dediğim gibi buradan da girebilirsiniz. Bakalım. Komisyon ve gider bilgileri. İki buçuk. Yüzde iki buçuğunu da cebine koysun. Bana kazandırırsa koysun. Anladın mı? Bana kazandırıyorsa helal olsun. Fonlarda bir yıl ve üzerine bakacaksın kardeşim. Gördüğünüz üzere. Şimdi aylık bakarsanız yok Suriye meselesi, yok Fransa, yok Ege Adaları, yok petrol çıktı, yok Barzani çam devirdi, yok kamyon devirdi. Etkileniyor. Ama uzun uzun vadede bakarsan kardeşim gördüğün üzere grafik şahlanır. Ha, şimdi size kazanç nasıl hesaplanır onu gösterecektim. Şimdi gördüğünüz üzere ha bunun içinde neye yatırım yapmış falan onları da görebilirsiniz. Ha sizi ne, ne konuda ilgilendirir? Eh. Adam şimdi şöyle düşünüyordur. Bu ay Merkez Bankası'nın toplantısı olacak. Ona göre bir hareket yapmıştır. Ona göre bir hisse koymuştur ya da bir şirketi koymuştur. Yani şimdi hisse senedi değil mi? İçinde banka hissesi de olabilir. Adam tutmuştur. A bankasını koymuştur. B bankasını koymuştur. Sürekli değişir yani. O bizi bağlar mı? Ha bağlar. Uzun dönem istatistikler. Bakın adamlar doğru konjektüre göre hareket ediyor mu? Doğru mu? Yapmış.
Bu adam seviyorum ya, <laughs> ismi neydi bu adamın? Saçı, saçı, saçından girmek şimdi abimizin. İsmi unuttum ya. Çok takip ederim de fon müdürü. Hah, Tufan Deriner. Adam adam. Bakayım. Aynen. Övmek, övmüyorum kardeşim. Ben bu fonu övmüyorum. Adamlar yani yapmış işini. Yapmış. Bak bir, bir yılda yüzde altmış dördünü getirmiş. üç yılda birinci olmuş. Daha ne olsun? Fon kodunu yazıyoruz. Şimdi Osmanlı Yatırım'ın sayfasına geliyoruz. Bu Osmanlı Yatırım'ı tavsiye falan etmiyorum. Yatırım Direkt'i de övmüyorum. Sadece burada <laughs> hesaplamayı gösteriyorum. Evet, fon kodumuzu yazıyoruz. Her bir pazarcının fon kodu vardır. Bu da domatesiydi, biberiydi gibi bir şey düşünün. Şimdi iki bin yirmi iki diyelim, iki yılda bunu atmış. iki bin dört, iki bin yirmi iki Ocak on bir. Diyelim ki yüz bin liranız var. Bakalım ne olmuş diğerlerine karşı. Bak, Telref, Türkiye Türk lirası referans değeri işte, mevduat gibi düşünün. Dolar, euro, altın. Gördüğünüz üzere iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi beşe kadar hesaplıyoruz. iki yıl yapmıştım. Aa, bak görüyorsunuz. Acaba burada yüz bin lira. Şimdi iki bin yirmi ikide yüz bin lirası olan bir adamın gördüğünüz üzere dokuz yüz yirmi beş nokta yirmi iki, dokuz yüz yirmi beş bin T L parası oluyor. yüz bin lira. iki yıl ya. iki yılda sen hangi işe girip de çalışıp da kazanacaksın ya? Ha, iki yıl önce değişik. Neyse, on, o konumuz o değil. Konut vesaire değil. Cihat Baba tavsiyesini dinleseydik. Ha, ben daha önce dinledim. Kendimin yaptım da. Cihat Baba'yı tanımıyordum. Cihat Baba o zaman yeni yeni. Bazen anlamak için gidirik, koduruk, hoplayarak, zıplayarak, geçirik, gidirik diyor da ben o kısmı atlıyorum. Gördüğünüz üzere İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi, hisse senedi yoğun fon. Cillop ya, dokuz yüz yirmi beş bin liraya, yüz bin liraya yatırmışsın iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört. Dur bir dakika, bir de iki bin yirmi bire yapalım.
Ah, bin, bir milyon üç yüz altmış iki bin lira. İyi kötü bir ev parası ya. İyi kötü bir ev parası ya. Ben sadece bu örnek verdim yani. Bakın.
Çay makineniz kapanıyor.
Kapat kapat. Şimdi hesapla. Şimdi. Dur bir dakika. iki bin yirmi üçü alsam. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki yılda üç yüz bir bin. yüzde iki yüz getirmiş. İki kat yani. Kendi paranı saymayacaksın, yüz bin liranı. iki yüz bin lira cepte. iki yüz bin lira cepte. Bakalım dolar ne yapmış iki yılda. Altın yüz altmış iki bin lira kazanmış yarı yarıya. Hani altın yatırım aracı ya güya. Tamam bak şeye göre iyi. Şunu bak izlediğime göre şu başaran vesaire dediğine göre ya da lafçı soyadı isim vermeyeyim. Bunlar diyor ki bir de şey var. Neydi ya? Adamla sürekli şey diyorlardı. Neyse geçek. Şunları alacağına şunu almak daha mantıklı. Doları baskılarlar ama altın zor. BIST yüze yatırmış olsan paran dokuz bin lira kazandırıyor. dokuz bin liraya iki yılda kendi kafana göre yapmış olsaydın. Bu ne? Telref. Mevduat bak. Mevduata bak ya. Bu böyle değildir de inanmıyorum ya. Bu böyle değildir. Hisse senedi. Görüyorsunuz hisse senedi. Güzel bir hisse senedi seçmiş olsaydınız yüz yetmiş sekiz bin lira, üç yüz bir bin lira. İşte dediğim gibi bu da e, K A P. Kamu Aydınlatma Platformu. Her şey burada yayınlanır. Şirketlere ait. C E O mu değişti, şu mu değişti, bu mu değişti, sermaye artırımı oldu gibi gibi bir sürü duyurular buradan yapılıyor. Geldik. Şimdi fon karşılaştırma. Şimdi A F T ile karşılaştıralım. A F T eklendi mi?
Biraz bu Hah, şimdi geldi herhalde. Bak görüyorsunuz yüzde elli bir, yüzde altmış dört. Ama şu, sanırım şu dolar ba-, dolar bazlı ekleyeyim ya, bir dakika. Tam emin değilim. Döviz. Bakın görüyorsunuz burada sade. Bir yere de gitmenize gerek yok. Kup. yüzde elli. Dolar bazlı yüzde elli. Bu da yüzde altmış dört. Tam şunu bilmiyorum ama nerede o ya? Kup. Yok, mevduat değil ya, kup. Ha, yüzde kırk dört. Tam bunu bilmiyorum. Bunda da e, sattığınızda stopaj var. Niye? Döviz fonu. Çünkü bunda var. Eksi on yapacağım. yüzde kırk dört ise yüzde otuz dört. Bir de yönetim ücreti var gibi. Hesapladığımızda aşağı yukarı yaklaşıyor. Bunun nerede o kare şemsiye? Hah, kup. Kare portföy. Değişken döviz fonu. Şemsiye değil. Bu fon dövizin dalgalanmalarında korur. Kafan rahat olur. Bunda da uzun süre beklersin. Ama paran katlanır. Evet arkadaşlar, şimdi size bir fon örneğini incelettim. Yani burada istatistiksel, grafiksel ya. Bunlar kaç kişi bulunduğu, pazar payı, son bir yıllık kategori derecesi vesaire. Sade, temiz, cillop. Ekstra bir uygulamaya para vermeye falan gerek yok. Bakın burada da en son olarak beş yıl. beş yıl olanı göstereyim. Şuradan sayfa çok kısa. Bunu biraz daha yükseltebiliyoruz. Ben iki yüz elli yapayım da benim fonum nerede ya? Aa, değil, orada. Benim sevdiğim bir fon vardı da burada yok. Neyse göstermeyeyim. Bakın burada tarih aralığı, bitiş aralığı gibi hepsi var. M E C. Tek bir fonları vardı. Ee, şimdi M E C M A S mıydı? Şunu değiştirelim. Lider yani kaç senedir lider. İki tane fon yönetiyorlar. Hani diğerleri gibi beş on tane değil. İki tane fonları var. Herhalde o çıkmadı mı? Daha çıkmamış olabilir. Mas o ocağın ortasında falan dediler de. Ee, daha sonra emeklilik fonları, borsa yatırım fonları, emek, B, emeklilik fonları, B E S. Bura çok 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 önemli.
Arkadaşlar bunu sizin için çektim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Hani ben hisse de önermiyorum, hiçbir şey de önermiyorum. Burada paranız sizin adınıza bu işin ehilleri, ustaları, profesyonelleri yönetsin. Geçmiş grafikler hiçbir şey vermez demeyin. Bu adamlar geçmiş grafiğe bakarak müşteri topluyor. üç yıl önce bu kadar kazandırdı, şimdi kazandırmaz gibi dememek lazım. Kardeşim senin burada tabloda başarın varsa, başarın varsa adamlar gelir. Yok tab eskiye bakmayın, şuna bakmayın. Bana ispatlayacaksın. Bak mesela B I H fonu. Adamlar is-, ispatladı kendini. Siz de ispatlayacaksınız. Bir yıl, üç yıl. Bir yıl, iki yıl, iki yıl ve üç yıl olmak üzere kendinizi ispatlayın kardeşim burada. Yarışın. Millet de ona göre girsin. Arkadaşlar sizin için bunu çektim. Kanalı beğenerek destek olabilirsiniz. Bu tarz ekonomi, ev ekonomisi için videolar istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.